Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir yolda giderken birisini gördü sahabeden, bir bina yapıyor idi. Tabi yüksekçe bir bina yaparken gördü. Efendimiz onu görünce üzüldü. Buna gücendi. Gücendiğinden dolayı selam da vermedi. Halbuki Efendimiz kadın, erkek, çoluk çocuk kim olsa herkese selam verir, hal hatır sorar idi. Ama ona selam vermedi. <clears throat> Hatta e, o selam verdiği zaman selamını da almadı. Böyle bir durum söz konusu oldu. Bu sefer tabii <clears throat> bunun çok dikkatini çekti. Hemen Efendimizin yanında bulunan arkadaşlarına dedi ki Efendimiz bana niye darıldı dedi, niye selamımı almadı diye sorunca onlar da hadiseyi anlattılar. Sen bak burada normal <clears throat> e, sen bir bina yapıyorsun. Efendimiz bu tür şeylerden hoşnut değil. O onu duyunca hemen eline bir kazma aldı. Hemen kazmayla birlikte yapmış olduğu binayı yıktı, darmadağın etti. Yani Resulullah darıldığı için, üzüldüğü için, Efendimiz memnun olmadığı için onu yıktı. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o binanın yıkıldığını görünce bina konusunda yani yazlıktı, kışlıktı, efendim şuydu buydu, bu hadiseler nasıl bakmalıyız? Çünkü ahiret eksenli bakacağız ya, dünyaya kimse kazık çakmıyor. Mezarda ölen herkes mesela geriye hepsini bıraktı. Mal mülk götüremedi, tarla, bağ, bahçe, zenginlik, para, altın, gümüş hiçbirisi mezara götüremedi. Niye? Hepsi dünyada kaldı. İşte ahiret eksenli bakmamız gerektiğinin bir ilkesini buyurdular. Efendimiz o sahabenin o binayı yıktığını gördüğü zaman buyurdular ki, zaruri olanı, yani ihtiyaç olanı, evet zaruri olanı müstesna, ihtiyaç olanı müstesna, ancak onun dışındaki binalar sahibine günah kazandırır. Yani kişi fazla fazla bina yapmaya, fazla fazla dünyaya meyletmeye adım atması endişesinden dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu tür şeylerden men etti. Elbette evimiz olacak. Zaten e, zekat bile verilirken e, bu temel bir ihtiyaç olduğundan dolayı kişinin yaşadığı evinden zekat verilmez. Arabasından bugünkü tabirle efendim zekat verilmez. Onlar temel ihtiyaçtır. Evimiz olacak. Ancak böyle ev yarışına girip de bizi ahireti unutturacak, kıyameti unutturacak, cenneti cehennemi unutturacak, hesabı unutturacak derecede dünyaya daldığımız zaman o zaman sıkıntı var. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya, hayata, kazanca ve ahirete nasıl bakmamız gerektiğini bu mübarek hadis-i şerifiyle ifade buyurmuş oldular. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayata nasıl bakılması gerektiği yerden bakmamızı nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz cümlemizi ahiret eksenli çalışanlardan eylesin. Rabbimiz dünyayı bir tarla gibi görüp Dünyada salih amellerle ekip ahirette de mahsulünü alan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu bütün imkanlarımızı, ekonomik kazançlarımızı hepsini İslam yolunda değerlendirip ahirette bunların karşını, sevabını gören kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.